Merhaba, ben Zehra. Kızım Güliz Zehra 21 aylık. Bugün en çok sevdiği Eptek'ten yapacağız, bebek pankek. Ben çok kısa malzemelerimi sayayım. 2 yumurta, 1 yemek kaşığı ev yapımı yoğurt. Bir saniye bebeğim, birlikte kıralım. 1 yemek kaşığı labne ve 1 yemek kaşığı un kullanacağız. 1 yaş altına karbonat önerilmediği için karbonat koymayabilirsiniz. Ben bir çimdik de karbonat koyacağım. Şimdi başlayalım yapıma. Hadi kır yumurtaları. Hadi sen karıştır, ben malzemeleri koyayım içine. Normal yaptığımız, kendimize yaptığımız pankeklerden biraz daha sıvı. Bir kaşık yardımıyla tavaya döküp ısınmış ve yağlanmış tavada pişireceğiz çift taraflı. Artık pişirmeye geçebiliriz. Pankeklerimizi pişirdik. İçine tuz koymadığımız için tereyağı balla da yedirebilirsiniz, pekmezle de. Benim kızım labne ile sevdiği için biz tabağına labne ve domates koyduk. Yanında da kefir içiyoruz. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.